Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim çünkü. Lunox pikledim. Lunox nasıl oynanır onu göstermeye çalışacağım. Çok sevdiğim bir çar. Şöyle bir amblem seti tercih ettim. Burada savaş narası yerine yakma veya büyük öfkeye girmenizi öneriyorum. Savaş narasını kullanmanın bir iki böyle pratik yolu var. Onları yapmazsanız çalışmaz. Ee, yani rakibi öncesinde düz vuruş atmanız lazım. Full sarı ultiyle girmeden önce, mor sarı yapmadan önce yani o, o, o pasifi çalıştırmanız lazım. Şimdi arkadaşlar birinci ve ikinci skill aynı zaten. O yüzden bunlara birinci skill diyeceğim. Birincisi mor skill ve birinci sarı diye adlandırırım muhtemelen videoda bir karışıklık olmasın diye. Ee, birinci skill'leri açıyoruz. Zaten birini açtığımızda diğeri de açılacak. Mana botu, ya mana botu alınabilir Lunox'a. Tercih edeceğim şahsen. Alı, almasanız da olabilir aslında ama çok fazla manası gidiyor Lunox'un. Mana botu gayet derdinizi çözecektir, böyle bir mana sorunu yaşatmayacaktır mid lane'de. Diğer türlü sürekli base atmanız gerekebilir. Dursunlar beni, sorun yok. Lunox'un pasifi zaten can dolduruyor arkadaşlar sürekli sarı attığım için. Mor atarsanız rakibin canına oranla vuruyorsunuz. Daha çok hasar atıyor. Ama sarı atarsanız da rakibe her vurduğunuzda vurduğunuz rakibe giden sarı ışıklar kadar, işte neyse o sarı saldırısı kadar da can geliyor rakipten tekrardan, haberiniz olsun. Güzel, Belerick burada, sorun yok. Tamam.
Uzun süredir buralara gelmedim ve kim olduğumu unuttum.
Kanka şunu alalım gel. Ay Belerick'te kaldı ya. Niye gelmedin ki sen buraya? Orada dürtüştün.
Sevdiğim bu dünya için.
Bunlar beni de dövecekler. Şöyle bir dövebilirim arkadaşlar. Farmlara doğru gideceğim. Hop kestim onu, güzel. Şimdi şöyle birinci skillimi sadece Q spam diyorum gördüğünüz üzere. Biraz sıkıntılı bir pozisyon. İyi, Carmilla onu kesebilir mi? Kesemeyecek ya. bir H P çıktı. Bu çocuk ne yapıyor burada hala ki? Skor almış. Yeni geldi herhalde. Tamam. Şimdi mor ve sarı skilllerimiz var arkadaşlar. Sarıyı attığınızda rakibe daha az vuruyorsunuz ve cam barımızın altında sol tarafta bakın şu anda bir pasif var. Mor attığımda sağ tarafa geçecek. Gördünüz mü? Sağ taraftaysa mordasınız demek.
Sadece bir rüya olup olmadığını kim bilebilir?
Sol taraftaysa sarıdasınız demek arkadaşlar kısacası. Bunun renk, renk farkı da var zaten. Renk farkından da bakabilirsiniz. Ee, sarıdayken sarı ultiniz açık oluyor. Mordayken mor ultiniz. Mor agresif hasar sürekli. O yüzden mor ultiniz de sürekli hasar atıyor. Ee, yani hasar atan bir skill kısacası.
Rüyalarımdan biriyle karşılaşmıştım.
Sarı ultiniz de sizi koruyan bir skill. O sırada hedef alınamaz oluyorsunuz falan filan. Aynı zamanda hasar da atıyorsunuz ama e, önemli olan Lunox'un bir kombosu var. Bir de mora geçtiğinizde birinci skillinizden olan mor sınırsız oluyor arkadaşlar belli bir süre zarfında.
Bir türlü
Şu şekilde. Şu an sınırsız mesela, tarayacağım bunu da.
Tamam, iyi taradık aslında. E, belki biraz daha destek olsa devam edebilirdim. Ona bir slow falan gelse. Bekleyeceğim onu, bir nereden çıkacak. Tamam, çıkmadı hiçbir yerden, güzel. Şimdi ilk tam akıllı asa alacağım. Morla bu turtle'ı falan da tarayabilirsiniz mor ultinizde. Şu anda olmadığı için taramayacağım. Ormancıya yardım etmek için gayet okey bu arada. Çok hızlı Lord ve Turtle alabiliyor Lunox. Mor sarı kombosu var. Rakibe önce bu şekilde mora geçiyorsunuz. Morla ileriye atlayıp hiçbir şey yapmadan sarı basıp tekrar sarı ultinize basıyorsunuz. Ve rakibe dehşet bir hasar atıyorsunuz. Haberiniz olsun. Onu da göstermeye çalışacağım videoda. Maç biraz gergin başladı. Bu abiler biraz agresif yapıyor falan. Carmilla bir ulti attı, oynayayım lan oraya. Tamam, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Bu da ölecek. Güzel. Saber'da kaldırdı ya, bu da kalktı orada Beleri zıplatınca. Kanka sen ona devam etmemen lazım ama. Yani öyle bir hata ne gerek var.
Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum hadi saldırın, bir şey yapın da saldıralım ya. beş saniye aslında skillim, onu bekliyorum. Çok fazla kalkan aldı. Bariyer girmiş. Beni kesebilir mi? Bakıyorum. Öleceğim ben burada ya. Çok zor çıkmam. Hadi. Hadi oğlum. Çıktım herhalde. Aynen, sarı ata ata çıktım. Çok iyi. Bunu kestik bu arada. Çok güzel baitledim. Güzel oldu bu bayağı. Şu anda Cecilion beni midde bekliyor. Tamam. Şuradan Cecilion'un direkt kafasına atlayıp sarı şey mor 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 vura vura kesebilirim aslında da. Şuradan sarıyla bir canımı dolduruyorum önce. Cecilion bizim için çok kolay bir hedef olacak. Saflaştırı olan hedefler çok kolay bir hedef. Herit bariyer girmiş. Bizi bayağı zorlayacak. Hero'nun olayı yani Lunox mora geçtiğinizde yani hem sürekli hem de anlık hasar atan bir hero. Yani ultiniz olmadan da hasar atabildiğiniz değişik bir hero yani. Lunox gayet sevdiğim bir hero. Job alacağım bu arada ikinci hitap. Yıldırım Jop'u. Ondan sonra da kristale gitmeyi planlıyorum. Şimdi Lunox'un bir pasif var arkadaşlar. Ne kadar fazla beceri can çalmanız olursa o kadar fazla yüzde olarak, yani ne kadar yüzde beceri can çalmanız varsa o kadar olarak o kadar o kadar yüzdeliği şeye dönüştürülüyor. Ee, tamam, büyü nüfuzuna dönüştürülüyor arkadaşlar. O yüzden konsantre enerji bazı maçlarda alınabilir. Bu maç şahsen bana sorarsanız gerek var mı diye. Ben almayı düşünmüyorum. Adalet kılıcının ve akıllı asanın gayet yeterli olacağını düşünüyorum. Burada sarımı harcamamam lazım. Niye atmadığımı soracak olursanız. Gusion sola doğru geçti ve kayıp hala. Muhtemelen şurada beni bekliyor olabilir. E, o yüzden dikkatli davranıyorum. Aynen öyle kanka.
Ama yapacak bir şey yok. Yine de öldük yani. Çok belli de bu Carmilla bunları düşünemiyor mesela. Bu canımı sıkıyor takımda sadece. Adamın görüşü yok kardeşim, gelsene şu mid'e. Oyuna girmeden de yazdım lobide. Dedim ki mid'i beraber itelim, gankleri öyle atalım dedim. Sorun yok, Saber onu kesti. W failledi. Faillemese çıkardı. Vursa kesebilir belki hala birilerini bu arada. Vurmaması da hata. En azından belki Cecilion'un canını azaltsa, Cecilion o canla bir mid'e gelse mid'i itmeye falan. Ben en azından bir şeyler deneyebilirdim. N P sorun yok. E, Lunox oynamak zor arkadaşlar açıkçası. Gördüğünüz üzere çok fazla arada kalıyorsunuz. Her şeyi düşünseniz bile bazen oyunu taşıyamayabiliyorsunuz. Yani yapabileceğim bir şey yok. Morla tarayacağım mıydı? Güzel. Şu tapa doğru bir daha çıkalım. Yani her şeyi düşünseniz bile bazen yapamıyorsunuz bir şeyler. Late game'de taşıma olasılığınız çok yüksek. Late game'de taşıma potansiyeli gayet yüksek bir hero. Onu da söyleyeyim mesela. Ama early'si biraz sakat hero'nun. Onu da söyleyeyim yani. Aslında mor ultisiyle early hasarı gayet iyi Turtle'a falan, rakiplere de iyi vurabilirsiniz. Ama sürekli vurmanız gereken bir skill olduğu için. Saldırırsam ben bir şeyler yaparım bu arada. Tamam. Çok iyi girdim bu arada. Hadi oğlum. Güzelsin. Ay ölmedi ki. Tamam, bu ölecek. Güzel. Mor ultisi oydu arkadaşlar, mor sarı. Moru atıyorsunuz. Flash'ı atıyorsunuz. Sonrasında sarıya buna basıp tekrar sarı ultiye basıyorsunuz. Ondan sonra da ulti biterken de bu skillinizi atabilirsiniz. Sarı basmadan önce hasar istiyorsanız onu yine atabilirsiniz ama rakipte C C atacak hero'lar varsa sizi sarıya geçirmezler, haberiniz olsun. Bu arada bu ölür. Bu ölür çünkü bana C C vuramadı. Ben de kayamayacak. Benim üzerime gelemezse ben onlara giderken teklerim onu bu şekilde. Oo. Sarıya geçtim hemen. Çıkmam gerekebilir bu pozisyonda. Baitliyorum, baitliyorum. Baitliyorum. Cecilion'dayım, Cecilion'dayım. Burada yapabileceğim bir şey yok ya. Belki Saber biraz daha yakın durabilirdi. Adamın bana oynayacağı çok belliydi. Saber oynasaydı ben kestirirdim. Ee, keserdim veyahut. Neyse sorun yok. Şurada bir kristali bitirelim. Harith çok sıkıntı arkadaşlar. Harith çok güçlü ve oyunda da Hunter x Hunter kostümü var. Ee, onu da kaçırmayın derim. Premium tedarik tarihi ne zaman hatırlamıyorum. Maçtan sonra bakarım. Premium tedarik tarihinde de yükleme yapmak için açıklama kısmından referans linkinden avantaj game'i kullanabilirsiniz. Ee, çok uyguna elmas yükleyebilirsiniz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şu bot lane'i itmem lazım benim de, ben gitmeyeceğim oraya. Leomord gitsin. Lord var çünkü. Lord fight'ında çok iş yapacağız. Orayı bir tutsan Carmilla.
Yani yapabileceğim bu. Leomord biraz girseydi daha farklı olabilirdi. Güzel, iyisin Leomord. Oğlum yetmiyor, hasar yetmiyor. Çok az. Güzelsin güzelsin Leslie. Tamam. İyi tamamladılar Allah'tan ya. Leomord tam istediğim gibi girdi benim. Yani girse zaten yok ederdik orayı. Şuraya bakınacağım. Bakınacağım burayı böyle salmam bu pozisyonu. Gusion'u oynamak isterse oynayacağım Gusion'a. Gusion'a bir haddini bildirelim ya. Çok rahat tekliyorum bu arada Gusion'u falan.
Bunun sadece bir rüya olup olmadığını kim bilebilir?
Normal şartlarda. Oğlum tek atarım ha hepinize. Şu kristal bitsin. Kristali bekliyorum arkadaşlar şu anda. Kristal bitmeden tek atmam biraz zor. Açıkçası şu Carmilla bir ultilesi yok edeceğim. Güzel bir ulti atabilse. Fena ultiler atmadı gerçi eleman da. Muhteşem bir ulti daha atsa yani çok iyi olur bizim için. Tamam, Harith oraya oynadı. Harith öldü. Çok güzel. Ben seni tekleyeyim de kral. Sonrasında görüşürüz. Lord var çünkü. Senin bir ölmen lazım. Şöyle bir pozisyon alacağım arkadaşlar. Kamerayı kaydırarak oynarsanız daha verimli oynayabilirsiniz bu arada. Hem kendime bakıyorum bir yandan minimap'ten. Diğer haritadan da buraya bakıyorum. Arlott bu taraftaydı. Şu canımı bir doldurayım. Ee, muhtemelen şuradan gidecek Arlott veyahut aynen oradan gitti.
Neden şiddet bir çocuk getiriyor?
Veyahut midde beni bekliyor olabilir diyecektim. Ee, şimdi şurayı da gittik. Kristal bitsin tek atacağım. Yıldırım copumu öyle bir patlayacak ki arkadaşlar. Bunlar Allah'ına kavuşacak hepsi. Biraz beklemem lazım. Buraya Cecilion falan gelirse teklerim bu arada. Affetmem şu dakikada.
Dengedir.
Onun sapı da var, çıkamaz. Gus job yapmış mı ya? Yapmamış. Gus'un build'i kötü bu arada. Yani kristali bitirmesi okey de job yapmalıydı. Jobsuz çok vurmuyor arkadaşlar Gusion. Oğlum yakalanırsak çok kötü. Carmilla'nın şu Gusion'un önünde durması lazım. En azından ilk Q'ları yememeliyiz. Öldürdük adamlarla. Hadi biraz agresif yapın da Lord alalım. Ya da gelin Lord'a saldırın direkt.
Bunun sadece bir rüya olup olmadığını
Gusion buraya geçmiş olabilir. Aynen. Çünkü Lord'da pozisyon almak istiyor arkadaş. Yukarıda muhtemelen şu anda.
sevdiğim bu dünya için kendimi feda etmeye hazırım.
Ee, buraya gideceğim. Tamam, aşağıya inmiş. Buraya gideceğim arkadaşlar. Buradanki farm gitsin. Bununla biraz uğraşsınlar. Ama bana da gold gelmiş olur. Böyle morumu vuracağım. Hızlıca olsun. Güzel. İ T P'yi kazandılar mı acaba? Kazandılar. Daha bizimkilerin canları çok az. Orada giremeyiz bu, bu canlarla.
Takımın bir kule yıktı.
Arkadaşın katledildi.
Çok iyisin lan. Tekle onu. Ay, bariyer bastı.
Seninle rüyalarımdan birinde karşılaşmıştım sanki.
Şimdi burada bir yerde Arlott var arkadaşlar. Tamam, middeymiş. Ben de buradaysa bekleyecektim. Ee, tekrar bir flash kombosunu gösterebilirim. Mor ulti. Flash'la yaparsanız çok arkaya sekebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten moru bir flash mesafesi kadar uçuyor. Ama gidip Lord'u tarayıp Lord'u taramasını göstereceğim size.
Uzun süredir buralarda kim olduğumu unuttum.
Bakın şimdi Lord hasarına. Tık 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 tık. Bakın Lord'u hemen tekledik. Yani muhteşem bir Lord alma hızı var. Çarın haberiniz olsun. Ormanda falan da oynanıyordu da bence ormanda boş. Şu flash mor ultisi çok iyi çünkü.
Takım arkadaşın katledildi.
Sen harika oyun atarsın demek he. Gel bakalım. Şuradan bir adalet kılıcı alalım. Saldır bakalım. Kim var arkasında? Oğlum arka tarafa bir ulti at, ben yetişirim ya. Ama yemedim onun ultisini. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Belerik'teyim, Belerik'teyim, Belerik'i tekleyeceğim. Tekledim. Bende değil Arlott, bende değil. Keşke saldırsan Carmilla. Ben bana doğru gelme. Güzel tekledim. İçime, içime girseydi ölecektik ikimiz de birden. Şimdi ona da bir flash şey, e, morsa, morsar ultisi yapabilirim, kombosu yapabilirim. Tamam, bu da tekledi ya. Tamam, güzel, bitirdik maçı. Vallahi çok gayet taşıyıcı oynadığımı düşünüyorum. Ee, bu, bu skill'den hiç bahsetmedik ama inanın ki çok boş bir skill. Yani bunu niye eklemişler bilmiyorum Lunox'a. Ya az biraz hasar atıyor. Range'i yüksek, böyle kaçarken adamları slow falan da atıyor. Yani arada vuruyorum mor sarı yaparken, onun dışında lane iterken güzel oluyor. Yoksa çok da vasfı yok zaten skill'in, o yüzden çok bahsetme gereği duymadım. Şöyle bir bakalım, on üç sekiz oynamışız. Kısacası Lunox oynamak istiyorsanız abi full sarıda gezeceksin tehdit hissettiğinde. Çünkü sarıdayken sen hedef alınamazsın ama sarıdayken duvarların içinden geçemiyorsun. Bak yani sarıdaki pozisyonun, sarı basmadan önceki pozisyonunu çok iyi ayarlaman lazım. Mesela fokus yedin, duvardan geçebilir miyim? Sarı bittiğinde diye bir düşünmen lazım. Morla ileriye atılırken duvardan geçebiliyorsun ve mor flash'la kombolayabiliyorsun. Bir de mor, yani mor, mora bastığında sürekli rakibin maksimum canına göre hasar veriyor. Ee, o yüzden tankları eritiyor. Yani ben var ya mor ultiye geçeyim, Beleri'ye full vurayım Athena'nın pasifi yokken. Belerik tek yer. Belerik'i tek başıma keserim. Sıfır eforsuz. Ama fight'ta o kadar ona fokus atarsam bu sefer de Arlott beni tutar. Gusion'dan fokus yerim mordayken. O yüzden en temizi mor sarıyı yapıyorum abi. Giriyorum tak. Mor sarıyı yaparken rakibe hasar atıyorum. Sarıya dönüştükten sonra rakibin içinde kalarak. Sonrasında da yani son kısma doğru geri çıkıyorum. Eğer oynayabileceğim bir yerdeyse, mesela Gusion ultiyi kullanmamışsa geriye doğru çıkıyorum sarım bitmeden. Ki Gusion aradaki mesafeyi kapatamasın ya da kapatırsa bana geldiğinde ölsün diye arkadaşlar. yüzde otuz yedi hasar atmışız. yüzde on altı hasar tanklamışız. yüzde altmış dörtte T F oranımız var.
E, gayet iyi bir video olduğunu düşünüyorum. E, hoşunuza gittiyse like atmayı, yorum bırakmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. beş yüz abone olacağız. Çok az kaldı. Katıl butonumuz açılacak beş yüz abone olunca. Onun dışında tekrar dediğim gibi şöyle göstereyim Hunter x Hunter kostümlerinde. Premium tedariği ne zamanmış bunun? yirmi beşinde arkadaşlar, yirmi beş yirmi sekiz arasında yükleme yaparsanız buradan çok ucuza Hunter x Hunter kostümü alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ya ben şahsen bekliyorum böyle tekte, çünkü alacağım bir kostüm var arkadaşlar. Killua'yı çok beğendim ben şahsen. Yani diğerlerini ben açıkçası beğenemedim. O yüzden bekleyeceğim biraz. Killua geldiğinde, yani premium tedarik geldiğinde buradan Killua'yı çok ucuza halledip kapatacağım. Zaten bir de oyundan yüklesen daha pahalı oluyor. Avantaj Game'den yükleyeceğiniz için mesela gerçekten muhteşem derecede bir ucuzlukta Killua kostümü alacaksınız. Hunter x Hunter. Normalde bu kostümün değeri beş bin elmas bu arada, haberiniz olsun. Mesela beş bin elmas oyun içerisinde almaya kalkarsanız göreceksiniz fiyatları dört bin ne kadar? dört bin yüz otuz yedi T L. Bizde ne kadar? iki bin ya da bin yedi yüz T L, anladınız mı? O civarda bir şey. Gerçekten fiyat farkı muhteşem bir fiyat farkı var. Değerlendirin derim. Ee, bu kadar arkadaşlar video. Hangi kahramanları çekmek istediğimde, yani hangi kahramanları çekmemi istediğinizde yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Sınav haftam var. Belki video atamayabilirim. Yani atmayı deneyeceğim ama belki bir olasılık var yani, haberiniz olsun. Görüşürüz. Çekilişe katılmayı da unutmayın. Referans linkinden gidebilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.